Arkadaşlar bugün bir günlük vlog yapıyorum. Başlayabiliriz. Uf, sabah mı oldu yine ya? Neyse uyanayım. Bir elimi yüzümü yıkanayım. Uf, çok uykum var hala. Üstümü değiştireyim en iyisi. Saçlarım da çok dağılmış uyurken. Neyse tarayıvereyim. Şurada kahvaltı hazırlayacağım ya. Şunu da yaptım mı? Heh, tamam oldu. Tostumuz hazır. Fızlayayım da okula geç kalmayayım bari. Doydum. Şu evi bir temizleyeyim. Çamaşırları da koydum mu? Tamam, okula hazırlanalım. Çantamı da takayım. Heh. Ay, servisi kaçıracağım. Çok geç kaldım. Evde kilitliyim. Heh. Bekleyin. Gidebiliriz. Geldik evet. İneyim şuradan. Hoca kesin çok kızacak. Bir dakika, nereye gidiyorum? Hocam geç kaldığım için özür dilerim. Üf ya, ders çok sıkıcı. Kitap okumak istemiyorum. Biraz telefona bakacağım. Şuradan görmeden bakayım. Şu telefonda hiçbir şey yok. Çocuklar sınav olacağız. Bir sınavımız eksikti. Hocam bitti. Yarına kontrol etmiş olabilirim çocuklar. Evlerinize dağılabilirsiniz. İyi günler. Teşekkürler hocam. Hemen gideyim. Servis de gelmiş. Servis neden uzun yoldan gidiyor ya? Zaten bir gün uzun yoldan gitmesi olmayacak.
Biz buradan geçmedik mi? Of. Ay. Bir anda yolu atlayan arabalar peki. Ama hızlı gideyim lütfen. Şükür geldik. Çekilin şuradan bir gidiyorum. Ya çok yoruldum ya. Üf, sınav sonuçları açıklanmış. Ah şükür 100 almışım. Bekliyordum da. Biraz meyve yiyeceğim. Tamam Nisa, ilk önce ödevleri yap. İlk önce ödevler. Ve bitti. Tamam, şimdi normal kıyafetlerini giy. Saçlarımı da açayım. Bu toka da hiç rahat değil. Ah, akşam olmuş. Hemen akşam yemeği hazırlayayım. Bir dakika, akşam yemeği için malzemelerim yok. Şimdi markete mi gideceğim? Ay şükür marketten geldim. Havada buz gibi ya. Tamam, yemeği de hazırladık mı? Tamam. Doğal hamburger yiyeceğiz, evet. Pijamalarımı giyip yatacağım. Bugün çok yorucu geçti. Ay, hadi yatalım artık. Çok susadım. Bir iki hemen su içip geleceğim. Aa, ya ayağım takılıp düşüp sonra da kafamı masaya vurmak ne ya? Uf, kafam. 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 Canım kafam. Neyse. Bir şey olmadı, kanamadı. Suyumu da içeyim. Oo, şimdi yatabilirim, evet. Şimdi hazırım.